falan, bu önemli yani, onu söyleyeyim. Önemli. Yani geleceğe dönük bir hayat, hani insan var olmayı sürdürmek istiyor. Bencilliği aşmak çok önemli. Yani bencilliği aşmayı öğrenmek. Bu çok önemli.
Evet, çok önemli bir şey.
Yani ben, ben, ben deyip duruyorsun. Ben tamam da sen dediğin şey her şeyimizde geçmişten bugüne gelen ve geleceğe doğru giden bir şeydir. Yani bizim varoluşumuz insan olarak konuştuğumuz dil, varlığımız, gözümüz, kaşımız, her şeyimiz sonuç olarak bütün jestlerimiz geçmişten bugüne gelip geleceğe giden. Yani insanlığın bir parçasıyız. İnsanlığın bir parçası olmayı öğrenmek. Bu çok önemli. Bu çok, o zaman yani tekil ölüm olgusunu aşabilirsin, zihninde aşabilirsin yani. Çok sakince kabullenebilirsin bunu çünkü hayat devam ediyor. Ha, hayatın, hayat devam ettiği sürece varoluş umudu vardır. Hani yeniden dirilmek, oralarda değilim ama daha geniş, daha kozmik bir boyutta varoluşun devamı bir umuttur. Neyse o umut. Yani bunu düşünüyorum ben mesela. Öğrenmek dediğin şey biraz böyle bir şey yani.
Güzel şeyler.
Evet. Bencilliği aşmayı öğrenmek.
Bencilliği aşmak.
Öyle demek lazım. Arkadaşlar, buyurun.
Evet.
Hocam bence ten ölür.
Buyurun hocam.
Ben e, çok bir şey girmek ten ölür ama e, Ataol Hoca e, kitaplarıyla bence e, herhalde belki e, insanlığın var olduğu sürece evet ama e, ten ölür ama Ataol Hoca yaşar gibime geliyor.
Ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil, değil mi?
Ya çünkü bir dünyaya bıraktığı bir şeyler var. Ben yanlış değerlendiriyorum. Eserler var. Bence bir insan eser bıraktıysa sizin eserleriniz var.
Evet. Evet.
Yani bu kütüphaneler var oldukça, kitaplar var oldukça, İnsanoğlu var oldukça bence yani Ataol yaşama devam edecektir.
Evet. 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 Bu dediğiniz doğru.
Böyle yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama.
Hocam doğru düşünüyorsunuz ama bu doğru düşünüyorsunuz.
Yani,
Tabii bunu tabii ben de düşünürüm. Ben birçok yazar, sanatçı falan bunu düşünür ama yine de hani bireysel yok oluş duygusu, yani ölüm sözünü özellikle kullanmadım. Yani tabii ki sarsıcı bir duygu. Ee, bence yani ille de hani kitaplar yazmak, yaza, yazarsın, yazılır, yazılmaz filan. Hani iyi insan olmak önemli. İyi insan olmak. İyi insan olmak çok önemli. Ee, yani şuradan geçerken kapınızda bir köpekçik var ya, ona
Evet.
evet.
hep
Evet.
Raki.
Bakıyorlar ona hocam.
ha, biliyorum canım. Mesela Sait Faik onu öyle güzel yazardı ki, ne bileyim yani o köpeğin varoluşunu, orada o bir kimlik. Yani her insanın, her canlının bir kimlik olduğu. Şimdi mesela iki kedimiz var bizim. O kadar farklı iki kişilik ki şaşar kalırsınız.